Meltem. Şşş. Meltem.
Hı?
Sen bugün bana niye çiçek gönderdin?
Hiç.
Nasıl hiç?
Canım öyle içimden geldi, söyledim ya bugün.
Bu işin içinde bir iş var ama dur bakalım.
E yuh yani. Hiçbir şey anlamamış.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha ben anladım neden çiçek gönderdiğini.
Nedenmiş?
Her gece yorganı çekip beni açıkta bırakıyorsun ya kendini affettirmek için.
İyi geceler.
Ver, bak gene aynı şey yapıyorsun.
Ya hep sen çekiyorsun, biraz da ben çeksem ne olur ya?
Ee Meltem Hanım, yılbaşı da yaklaştı. Ne yapacaksınız yılbaşında?
Ben Noel Baba kılığına girip hediyeler dağıtmaya başlayacağım. Ne yapılır yılbaşında? Oturup televizyon seyredeceğiz.
Ya Haluk, bari şu depodan ağacımızı çıkaralım da şöyle bir yılbaşı ağacı süsleyelim. Çocukları da çağırırız. Ha?
Ben de seni çevreci sanırdım. Koca çam ağacına kıyacak mısın şimdi?
Haluk, bizim geçen seneden kalma plastik çam ağacımız yok mu? Hani süslemiştik, önünde resimler çektirmiştik.
Koca ağaç süslenir mi? Tabiat ana zaten ağaçları süslüyor. Yaz geldi mi böyle ne güzel çiçek açıyorlar, meyve veriyorlar. Sen ne yapacaksın? Dudağına ruj mu süreceksin? Gözlerine böyle sürme mi çekeceksin?
Ay ben bir araya gelelim, şöyle toplanalım diye fırsatlar yaratmaya çalışıyorum. Yani ne zamandır çocuklarla bir araya gelmedik.
Fırsat bu mudur yani? Çocukları çağıralım, hep beraber yemek yiyelim, televizyon seyredelim. İlle bir şey mi süslememiz gerekiyor?
Ya Haluk Bey, Hüseyin'le Şükrü dururken zaten plastik ağaç süslemeye ne gerek var ki? İkisi de birer yontulmamış ağaç. Koyarız onları böyle salonun bir köşesine, onları süsleriz. Hele Şükrü var ya böyle tam bir çam yarması. Yani ağaca falan gerek yok.
Hayır, bunun nesine itiraz ediyorsun ben anlamıyorum ki. Yani neye itiraz ediyorsun? Çocuklarla hep bir araya geleceğiz, bir toplanacağız, güzel zaman geçireceğiz, eğleneceğiz.
Ergen kızlar gibisin ha Meltem. Yani hep bir atraksiyon, hep bir böyle aksiyon, hep bir eğlence.
Sen de seksenlik amcalar gibisin. Bütün gün varsa yoksa böyle televizyon.
Ee, seksenlik amcalar görmüş geçirmişler ve en sonunda yapılacak en iyi şeyin televizyon başında vakit geçirmek olduğuna karar vermişler. seksen yıllık tecrübeye mi güveneceğim, sana mı güveneceğim?
Ben sana laf yetiştirmeyeceğim Haluk. Pes. Ben çıkıyorum.
<laughs> Gördün mü nasıl cevap veremedi? Nasıl kitledim ama?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.